Türk savunma sanayisi dünyanın ilgisini çekmeye devam ediyor. Fransız Le Monde gazetesi, Türkiye'de silah sektörünün göz kamaştıran yükselişine dikkati çekti. Fransız Le Monde gazetesi, son yıllarda dışa bağımlılığını azaltan Türkiye'de silah sektörünün göz kamaştıran bir yükseliş içinde olduğunu belirtti. Le Monde gazetesi, Türkiye'de silah sektörünün göz kamaştıran yükselişi başlıklı haberinde, Türk savunma sanayisini güçlendirmek için son yıllarda atılan adımlara dikkati çekti. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın teşvikiyle, Türk ordusunun yabancı malzemelere bağımlılığının yüzde yetmişten yüzde otuza gerilediğine işaret edilen haberde, iki bin firmadan oluşan Türk savunma sanayisinin yüz bin kişiye istihdam sağladığı ve yaklaşık yüz yetmiş ülkeye ihracat yaptığı kaydedildi. Türkiye'nin en iyi silah üreticilerinden biri olarak gösterilen Baykar'ın İstanbul'daki merkezinde çalışan dört bin kişinin yaş ortalamasının yirmi dokuz olduğu belirtilen haberde, firmanın ürettiği silahlı insansız hava aracının Rusya-Ukrayna Savaşı, Karabağ ve Libya'da kullanıldığı aktarıldı. Haberde, Baykar firmasının gözde SİHA'sı T B ikinin, Fas, Burkina Faso, Etiyopya, Mali gibi yaklaşık otuz ülkede kullanıldığı kaydedilerek, her seferinde başarılı görünüyor. Ukraynalılar onu onurlandırmak için ona bir şarkı adadı ifadelerine yer verildi. Türk ordusunun, iki bin onlu yıllarda bu SİHA'ları Irak'ın kuzeyinde terör örgütü P K K'ya karşı da kullandığı belirtilen haberde, iki bin on altıdan bu yana Baykar, Türkiye'nin sert gücünün öncü simgesi haline geldi. Sadece çatışmaların doğasını değiştirmekle kalmayıp, aynı zamanda ülkenin uluslararası arenadaki yükselişini de sağladı değerlendirmesi yapıldı. Haberde, Baykar ve Avrupa'nın en büyük savunma firmalarından İtalyan Leonardo'nun altı Mart'ta anlaşma imzaladığı ve iki firmanın İtalya'da insansız hava aracı üreteceği kaydedildi. Son birkaç yılda Türk savunma sanayisinin hızlı büyüme gösterdiğine işaret edilen haberde, SİHA'lardan savaş uçaklarına kadar savunma alanında Türkiye'de neredeyse üretilmeyen bir şey kalmadığı vurgulandı. Orduların durumunu raporlayan Global Firepower verilerine göre, Türkiye'nin dünyadaki en güçlü dokuzuncu orduya sahip olduğu belirtilen haberde, Kıbrıs Barış Harekatı sırasında Amerika'nın uyguladığı silah ambargosunun ardından Türkiye'de milli savunma sanayisinin gelişmeye başladığı ifade edildi.
Haberde, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın yönetiminde Türkiye'de milli savunma sanayisinin gelişiminin hızlandığı ve Baykar'ın SİHA'larının başarısıyla bu sürecin daha da ivme kazandığı kaydedildi. Önceki hükümetlerin yıllık beş milyar dolar bütçeli savunma projelerinin Cumhurbaşkanı Erdoğan döneminde altmış milyar dolara ulaştığına işaret edilen haberde, savunma sanayisinde Made in Türkiye imzasıyla birçok grubun kurulduğu vurgulandı. Radar ve hava savunma sistemleriyle Türkiye'nin en büyük savunma elektroniği şirketi Aselsan'ın sektörde uzmanlaşmış firmalardan biri olduğu ifade edilen haberde, Türk askeri malzemelerinin en büyük alıcılarının yakın Doğu ve Afrika ülkeleri olduğu, ancak artık Doğu Avrupa'dan da siparişlerin geldiği belirtildi.